Ama kalbim hep aydan yana. Gökyüzünde ay olmak istiyorum.
Aa, siz mi geldiniz arkadaşlar? Merhaba.
Gökyüzüne bakarım geceleri, şarkı söylerim yıldızlara.
İnternetten sipariş ettiğim ahşap evim geldi.
Ama kalbim hep aydan yana.
Şimdi onu kuracağım. Hadi başlayalım.
Gökyüzünde ay olmak istiyorum.
Işıklandırdım. Hepsi buradan sipariş ettik. Yorganımız da burada.
Hem dünyanın hem güneşin etrafında dönerim.
Minişlerimin evi de şurası.
Güneş ışığını yansıtırım.
Sonra lol bebeğim ve
Gece seni aydınlatırım. Ay dağları, ay denizleri, regolitler ve kraterler.
Cindy, küçük Cindy bebeğimle beraber oynayacağız şimdi.
İnsanlar bunu keşfettiler ama var bende daha neler neler.
Şimdi bu mutfak malzemesi olduğu için bunu en alt kata mutfağımıza koyuyoruz.
Gökyüzüne bakarım geceleri, şarkı söylerim yıldızlara. Ama kalbim hep aydan yana. Gökyüzünde ay olmak istiyorum.
Sonra da ocağımızı da hemen onun yanına koyuyoruz.
Gökyüzüne bakarım geceleri, şarkı söylerim yıldızlara.
Çamaşır makinemizi hemen şuraya koyuyoruz.
Ama kalbim hep aydan yana. Gökyüzünde ay olmak istiyorum.
Buzdolabımızı da
Gökyüzüne bakarım geceleri, şarkı söylerim yıldızlara.
hemen şuraya, şuraya koyuyoruz.
Ama kalbim hep aydan yana.
Veya yok, olmadı arkadaşlar.
Gökyüzünde ay olmak istiyorum.
Şu çamaşır makinesini alalım, şuraya koyalım.
Bugün günlerden on bir Aralık iki bin on dokuz.
Bunu da alıp
Union'un aracı Ay'a iniş yaptı.
şuraya koyalım. Şey, televizyon odamızı da buraya en üst kata kuralım. Terasımızın olduğu yere. Sallanan sandalyemizi hemen buraya koyalım.
Bazen mutlu, bazen umutlu, sinirli ya da endişeli.
Şimdi buraya balkonumuza da bir tane oraya.
Bazen üzgün, bazen şaşkın, heyecanlı ya da enerjik. Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal.
Bir tane buraya. Bir sandalye. Pardon.
Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal.
Bir sandalye buraya. Bir sandalye ise buraya. Sonra şimdi mutfağımızı tamamlayalım. Masamız buraya.
Ailence arkadaşın yanındaysa gülersin ve mutlu hissedersin.
Yok, masamız burada. Sandalyelerimizi koyalım.
Bir dileğinin olmasını istediğinde umutlu hissedebilirsin.
Arkadaşlar şimdi benim şeyim, şimdi şöyle yapmışlar. Altı tane sandalye koymuşlar. O altı sandalyeden ikisi şeyi,
Oyuncağın izinsiz alındığında sinirli hissedebilirsin.
ay pardon yedi sandalye koymuşlar. Birisi balkona, diğeri de diğer balkona, öbürsü de salonumuza koymamız için.
Bir şey gördüğünde şaşırmış hissedebilirsin.
Veya bilmiyorum, bazı arkadaşlarımız yatak odasına da koyabilir.
Bazen mutlu, bazen umutlu, sinirli ya da endişeli.
Yani o size kalmış. Ben böyle bir şey yaptım. Böyle oyun oynuyorum.
Bazen üzgün, bazen şaşkın, Heyecanlı ya da enerjik, ne kadar çok duygu var.
Şimdi yatak odamızı yapalım. Örtümüz.
Hepsi de çok normal.
Tabii ki örtü gelmiyor. Ben örtü, benim bir tane oyuncağım vardı.
Ne kadar çok duygu var. Hepsi de çok normal.
Onun örtüsünü şu anlık bunun örtüsü olarak koyuyorum. Büyük geldiği için katlayıp koyuyorum arkadaşlar.
Sevdiğin oyuncağını kaybedersen çok üzgün hissedebilirsin.
Videonun yarısına gelmemişken söyleyeyim.
Okula başladıysan ve ilk gününse endişeli olabilirsin.
Videoyu izledikten sonra like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Şöyle katladım, koydum.
Ama okula başladıysan ve ilk gününse heyecanlı olabilirsin.
Kendi kendiniz maske falan yapabilirsiniz. Maskeden yastık falan yapabilirsiniz. Ben maskeden bir yastık yapmıştım.
Yeterince uyuduysan ve dinlendiysen kıpır kıpır hissedebilirsin.
Hemen bozuldu diye kayıp kayıp oldu işte sizin şey olacağınız kadar. Böyle işte böyle kırıyoruz.
Bazen mutlu, bazen umutlu, sinirli ya da endişeli, bazen üzgün, bazen şaşkın, heyecanlı ya da enerjik. Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal. Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal.
Aa, ama bu nasıl sığacak şimdi? Arkadaşlar.
Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal.
Bu nereye sığacak? Buldum.
Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal.
Ama bu sefer de çıkmayı engelliyor ya. Yatak odasını en üst kata mı kursam? Yok, olmaz. Şöyle yapayım. Hafif açık kalırsa. Heh, tamamdır.
Yürüdüm yürüdüm önünde durdum, elimi uzattım.
Şimdi şu sallanan sandalyemizi alıp buraya koyuyoruz.
Yüzüne baktım, merhaba dedim, adını sordum. Yürüdüm yürüdüm önünde durdum, elimi uzattım.
Yatağımıza da yer olduğu için tabii ki de buraya koyuyoruz.
Yüzüne baktım, merhaba dedim, adını sordum.
Şimdi hadi oyunumuza başlayalım.
Merhaba, adın ne? Haydi gel benimle.
Aa, bu ev ne güzelmiş. Bakayım satılık mıymış? Hmm, satılıkmış. Arkadaşlar sence bu evi almalı mıyım? Evet evet tamam. Hı, bu evi almam lazım.
Yürüdüm yürüdüm önünde durdum, elimi uzattım.
bir T L mi?
Yüzüne baktım, merhaba dedim, adını sordum. Yürüdüm yürüdüm önünde durdum, elimi uzattım.
İyi tamam, veririm alırım. Buyur.
Yüzüne baktım, merhaba dedim, adını sordum.
Buyur.
Merhaba, adın ne?
Teşekkürler. Görüşürüz.
Haydi Gel benimle.
Bir daha bekleriz. Tamam. Allah Allah, bu beni ev sattı, bana gelmedi ki. Niye bir daha beklerim, bekleriz dedim arkadaşlar sence? Yorumlara yazın, olur mu? Minişler, minişler.
Yürüdüm yürüdüm önünde durdum, elimi uzattım.
Hadi gelin. Kanguru, ilk önce sen gel.
Yüzüne baktım, merhaba dedim, adını sordum.
Zıp, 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 zıp.
Yürüdüm yürüdüm önünde durdum, elimi uzattım.
Efendim, Lol.
Yüzüne baktım, merhaba dedim, adını sordum.
Hmm, biraz gezmek ister misin?
Merhaba, adın ne?
Evet, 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 evet. Hadi o zaman gez.
Haydi gel benimle.
Peki. Hop, hop, hop. Hmm, köpekçik, gezmek ister misin? Ama bir şart. Kedileri avlamayacağım. Hadi.
Yürüdüm yürüdüm önünde durdum, elimi uzattım.
Ev, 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 ev. Ev, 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 ev.
Yüzüne baktım, merhaba dedim, adını sordum.
Hı.
Yürüdüm yürüdüm önünde durdum, elimi uzattım.
Hadi arkadaşlar, biz biraz yemek yiyelim. Şuradan yemek.
Yüzüne baktım, merhaba dedim, adını sordum.
Tabaklarımı tabağıma alayım.
Merhaba, adın ne?
Ha, bugün bana komşularım gelecekti.
Haydi gel benimle.
O yüzden çok hazırlık yapmam lazım. Çok. Bir tane komşu gelecek. O yüzden koyuyoruz.
Yürüdüm yürüdüm önünde durdum, elimi uzattım.
Şuradan tenceremizi alalım.
Yüzüne baktım, merhaba dedim, adını sordum.
Anam alamadım.
Yürüdüm yürüdüm önünde durdum, elimi uzattım.
Koyalım. İki tane et koyalım.
Yüzüne baktım, merhaba dedim, adını sordum.
Bir de tuz serpelim.
Merhaba, adın ne? Haydi gel benimle.
Hadi gelip pişirelim. Çalıştıralım. Ya burası da hep toz oldu. Düştü bile sandım. Kaldırayım. Şunu alıp şöyle koy. Ay. Şuraya koyayım. Neyse. Köpüş. Köpüş, kanguru, hadi gelin.
Ben küçük tavşan, oyuncu mu oyuncuyum, havucu ve saklambacı çok severim.
Yemekleriniz hazır.
Ben tombik ayıyım.
Uykucu mu uykucuyum, bal yemeyi saklambacı çok severim.
Bunun altında yapışma şeyi olduğu için pek dik duramıyor arkadaşlar.
O piti piti karamela sepeti, ikimizden biri göster ebeyi.
O yüzden tam ortaya koydum. Köpüş, kanguru hadi. Sizi mi bekleyeceğim ama? Hadi artık.
O piti piti karamela sepeti, ikimizden biri göster ebeyi.
Fırında yemeğim var. Yanmak üzere, çabuk gelin.
Bir ağaca döndüm, gözlerimi kapattım, ona kadar saydım ve sonra dedim ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
<laughs> Heh, aferin, yemeklerinizi evinizde mi yemek istersiniz, burada mı? Ev, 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 ev. Hadi o zaman.
Sağım solum sobe, saklanmayan ebe.
Köpüş al bu senin. Kangurucuk.
Sağım solum sobe, saklanmayan ebe.
Al bu da senin.
Hı?
Aa, ne oldu ya?
Ho ho ho.
Hı, tamam.
Sobe.
Ben küçük tavşan, oyuncu mu oyuncuyum, havucu ve saklambacı çok severim.
Arkadaşlar.
Ben tombik ayıyım, uykucu mu uykucuyum, bal yemeyi saklambacı çok severim.
Aa, ne oluyor ya?
O piti piti karamela sepeti, ikimizden biri göster ebeyi.
Arkadaşlar bir dakika hemen bir geliyorum.
O piti piti karamela sepeti, ikimizden biri göster ebeyi.
Bir ağaca döndüm, gözlerimi kapattım, ona kadar saydım ve sonra dedim ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam. Hadi bakalım oynayalım.
Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe.
Din don, din don. Ben baktım.
Ha?
Aa komşu sen mi geldin? Ay evet şeker ben geldim.
Aha buldum.
Hadi hadi.
Hmm.
Bekletmeyeyim seni ayakta, yorulmuşsundur, otur. Peki komşu.
Sobe.
Daha sık sık gelirim komşu. Baksana sık sık görüşeceğiz. Aynı mahalledeyiz. Evet evet. İnşallah sık sık görüşürüz.
Bir gece oturdum, yıldızlara baktım.
Abo. Niye düştün komşu?
Hiç bilmem bu yıldızlar nasıl oldular.
Ben de bilmiyorum komşu.
Bir gece oturdum, yıldızlara baktım.
Şöyle oturayım.
Hiç bilmem bu yıldızlar nasıl oldular.
Abo.
Gittim yıldız bilgesine sordum yıldız nedir diye. Bilge durdu düşündü ve sonra dedi ki: Yıldızlar, yıldızlar, Ve ışık yayar, sıcak gazlardan toz bulutundan oluşurlar.
Ya yeter.
Eğer çok ışıldarsa bil ki yakındır sana. Eğer az ışıldarsa bil ki uzaktır sana.
Ay.
Bir gece oturdum yıldızlara baktım.
Arkadaşlar yine bir dakikanızı alacağım.
Saydım saydım bitmedi, anlat yıldız bilgesi. Bir gece oturdum yıldızlara baktım. Saydım saydım bitmedi, anlat yıldız bilgesi. Türlü türlü yıldız var, soğuk ve sıcak yıldızlar.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Cüce ve dev yıldızlar, değişken sabit yıldızlar.
Videomuzu izleyin. Like atın.
Büyük ayı, küçük ayı, üçgen takım yıldızı.
Komşu ayaklayın. İyice sayayım.
Ejderha ve balina, ırmak takım yıldızı.
Evet evet. Evet.
Bir gece oturdum yıldızlara baktım.
Al komşu.
Saydım saydım bitmedi, anlat yıldız bilgesi.
Yam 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 yam.
Bir gece oturdum yıldızlara baktım.
Yam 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 yam.
Saydım saydım bitmedi, anlat yıldız bilgesi.
Yam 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 yam. Hadi komşucum buraları toplayalım.
Bilir misin Miniyo, bak burada ne parlıyor.
Aynen. Bunları çöpe atalım değil mi komşu?
Aslında dev bir yıldız o, herkes ona güneş diyor.
Aynen aynen onlar çöp.
Bilir misin Miniyo, bak burada ne parlıyor. Aslında dev bir yıldız o, herkes ona güneş diyor.
Şunu da alalım. Yıkayacağım.
Yıldızlar, yıldızlar, la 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 la.
Komşu hadi buraları düzleyelim. Baksana dağılmış arkada.
Yıldızlar, yıldızlar, la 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 la.
Komşu.
Yıldızlar, yıldızlar, la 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 la.
Kışın kışın kanguruyla beraber sen ben kartopu oynar mıyız komşu?
Yıldızlar, yıldızlar, la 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 la.
Ay evet evet oynayalım. Hadi. Hadi görüşürüz komşu.
Merhaba, ben kırmızı, kırmızı bir kovayım.
Bay bay komşu. Görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi için